Herkese yeniden merhabalar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için onuncu bölümü çekeceğim. Ee, en son Cole'le birazcık daha yakınlaştık. Bakalım bu savaş devam mı edecek yoksa ateşkesle sonlanacak mı? Başlatıyorum. Şimdiye kadar hiç izin kullanmamıştım ve bugün ilk izin için ideal görünüyor. Pijamalarına kanepeye yerleşir yerleşmez telefonu üçüncü kez çalıyor. Başım artık çok daha iyi olmasına karşın dün çok abarttığımı kabul etmeliyim. Birden fazla açıdan hem de. Cole'ü hayallerini, sana yardımcı olurken tenine nasıl dokunduğunu hayal ediyorsun. Onu bu kadar çabuk görmeye zihinsel olarak henüz hazır değilim diyelim biz şuna. Arayanın kesinlikle o olduğundan emin şekilde telefona uzanıyorsun ama Izzy'nin sesi seni durduruyor. Bırak onu hemen. En azından bir tam dakika bekle. Izzy ile kişisel telefondan görüntülü sohbet ediyorsun. O senin aksine bugün ofiste. Izzy bir an görüntünün biraz dışına çıkıyor ve sonra gözlerinde muzip bir ışıltıyla geri geliyor. Telefonuna bakarak volta atmaya başladı. Onu ikilemde bıraktın. Sakın bu noktada pes edeyim deme. Ama ya beni kovmak için arıyorsa? Açana kadar arayıp duracak. Açana kadar arayıp duracak diyelim. Beni arayıp durmaya devam edecek. Bunu biliyorsun değil mi? O zaman telefonu kapat, bırak sürünsün. Bu arada fon epey arttı. Nasıl oldu bu? Herkes senin dün akşamdan kalma olduğunu görmüş. Üstelik Bay Daniels ile aranızda geçenleri de duymuşlar. Hatta sekreterlerden biri Bay Larson'ın Bay Harrington'a seninle ilgili neler olup bittiğini sorduğunu kulak misafir olmuş. Tabii ki aynı soruyu bana ve Casey'e de sordular. Söylediniz mi peki? Tabii ki hayır. Avukat bize parayı alana kadar piyangodan kimseye bahsetmememizi söyledi. Hala banka hesaplarını ve evrak işlerini tamamlamaya uğraşıyor o da. Yani ofisteki herkes işten çıkacağını biliyor. Sadece asıl nedeninden haberdar değiller. Yani delirdiğimi düşünüyor olmalılar. Onlara ne söyledin? Delirdiğimi düşünüyor olmalılar diyelim. Tanrım hayır. Bunun çok zekice olduğunu düşünüyorlar. Harrington herkesi zıvanadan çıkarıyor. Sen herkesin yeni kahramanısın. Izzy başını kaldırıp karşıya bakıyor ve gözleri fal taşı gibi açılıyor. Ay buraya geliyor, gitmem gerek. Ekran karardığı anda telefonu çalmaya başlıyor. Arayan Cole yine. Bu kez telefon açacağım. Ona mesaj atacağım. Aramayı sesli mesaj servisine yönlendireceğim. Alo. Öldün mü? Ah hayır. Güzel, bugün işe geliyor musun? Yok, kendimi henüz o kadar iyi hissetmiyorum. Laf açılmışken güzellik uykuma dönmem gerek. Kirsten. Telefonu kapatıyor ve derin bir nefes veriyorsun.
Telefon bir kez daha çalınca kalkıp banyoya giriyorsun. Belki duş almak beni biraz rahatlatabilir. Hiç olmazsa akan suyun sesi telefonun hiç dinmeyen zırıltısını bastırabilir. Bence eve gelecek. Sıcak suyun altında oyalanabildiğin kadar oyalanıyorsun. Ama su baştaki hoş sıcaklığını kaybetmeye başlayınca duş kabininden çıkıyorsun. Tam da o anda telefon çalmaya başlıyor yine. Tamam, ona yeterince eziyet ettim. Bunu bütün gün boyunca sürdürmenin manası yok. Vücuduna pofuduk bir havlu dolayıp telefonu açıyorsun. Kirsten. Merhaba patron. Sanırım işe kesinlikle gelmiyorsun. Hayır, bensiz hiçbir şey yapamıyor musun gerçekten? Bulaşıcı hastalığım var. Bensiz hiçbir şey yapamıyor musun gerçekten diye soralım. Bu aslında oldukça zor. Ama sanırım senin son gece yarısı bükücü hallerine ilk elden şahit oldum. Sesi pürüzsüz, pes ve alttan alta da güçlü. Beni sinir eden çok fazla yönü olsa da sesine en baştan beri bayılıyorum. Annem gibiysen şu anda seçimlerine ilişkin bazı pişmanlıklar yaşıyor olmalısın. Annen nasıl? Hala tam ayılabilmiş değil ve aslında bu oldukça etkileyici. Ama buna karşın şaşırtıcı şekilde de neşeli. Seninle çok iyi vakit geçirdiği belli. Buna sevindim çünkü bir daha tekrar olmayacak. Sonraki mekanı kendisi seçiyor. İkinci seçeneği seçelim. Göreceğiz bakalım, her ne kadar bazı kararlarının pişmanlığını yatağında uzanırken yaşamana izin vermek isterdim ama korkarım seni bugün idare edemem. Ama endişelenme, sana gelmenin en iyisi olacağını düşündüm. Kapı çalmaya başlayınca ayağa fırlıyorsun. Daha giyinmedik. Ne? Kapıya gel. Sendeleyerek kapıya doğru koşup kapı dürbününden bakıyorsun. Dışarıdaki kesinlikle Cole ve bunu her gün yapıyormuş gibi rahat görünüyor. Selam Kirsten. Cole'ün burada ne işi var? Bence kapıyı açmalı ve öğrenmeliyim. Kapıyı açıyorsun. Onu gördüğüne o kadar şaşırıyorsun ki iş için uygun şekilde giyinmediğini unutuveriyorsun. Bunu da Cole gözlerini sana dikince hatırlıyorsun. Bunu nasıl unutabiliriz ki? Burada ne işin var? Cole attığın her adımı takip ederek içeri giriyor. Kendimi aniden aşırı giyinik hissettim. Gözlerindeki sıcaklığı fark edince sırtından beline doğru tatlı bir titreme yayılıyor. Bana evime geleceğini söylememiştin ki. Bilseydim üzerime daha az rahat bir şeyler giyerdim. Benim yüzümden üzerini değiştirmek zorunda hissetme. Bence yeni kıyafet kodu gayet iyi. Eminim öyledir. Banyoya doğru koşarken elinle kanepe işaret ediyorsun. Hemen geliyorum. Gardırobuna koşarak giyebileceğin şeyleri yatağına fırlatmaya başlıyorsun. Belki kişisel asistanından gelecek ani bir romantik ilgi onu işten kovmaya itebilir. Belki de bu açıktan yararlanmalıyım.
Yani flört konusunda iyi olduğumu düşünüyorum ama Cole Harrington tamamen başka bir olay. Çünkü onunlayken bu manidar olabilir ve bu gerçekten korkutucu. Yardıma ihtiyacın var mı? Yerinden sıçrıyorsun. Hayır, sana beklemeni söylemiştim. Evet, yani hayır. Seni kim içeri aldı? Evet, yani hayır diyelim. Rahat dur. Evet, uzman seviyesinde baştan çıkarma kombini yapmanın zamanı geldi. Açık saçık bir şey giyeceğim. Gündelik bir şey giyeceğim. Bol bir şeyler giyeceğim. En iyisi bu. Kıç altı şortunun bu durumda işe yaramaması imkansız. Aynada kendini kontrol ettikten sonra derin bir nefes daha alıyorsun. Ve sonra patronu baştan çıkarmak üzere salona doğru ilerliyorsun. Şimdi rahat ve cüretkar davranacağım. Flörtöz ve şirin davranacağım. Rahat davranalım. Kanepeye dizlerinin uyluğuna değeceği kadar yakına zıplayarak oturuyorsun. Evet, senin için ne yapabilirim? Cole dikkatini yeniden elindeki evrak çantasına yöneltmeden önce seni baştan aşağı süzüyor. Sonra çantasından bir yığın dosya çıkarıp dizlerinin üzerine koyuyor. Bunlar nedir? Şimdiye kadar Irwin Vakfı ile yaptığımız tüm projeler. Alt dudağını ısırıyorsun. Dişlerinin dolgun eti hafifçe sıyırıyor. Parmağını yavaşça yalayarak sayfaları karıştırırken seni izlediğini hissediyorsun. Bu dosyaları incelemeni ve ilişkimizin neden koptuğunu bulmanı istiyorum. Cole öne eğilerek sana yaklaşıyor ve nabzın daha da artıyor. Belki memnun olmadıkları bir şey. Parmakları seninkileri okşarken solukların sıklaşıyor. Belki onlara yazarak... Yazmak sözcüğünü özellikle vurgulayınca ağzın şaşkınlıkla açılıyor. Cole bana şu anda yazmaya mı çalışıyor? İlişkileri neden kestiklerini sorarım. Öne doğru eğiliyorsun ve gözleri ağzına odaklanıyor. Kasten duraksıyor ve sonra ona dosyayı geri veriyorsun. Cole, ben sorunun ne olduğunu biliyorum. Sana yardım edemem, üzgünüm. Sorunun ne olduğunu biliyorum diyelim. Neden gelişen ihtiyaçları için rotayı başka şirketlere çevirdiklerini biliyorum. Gerçekten mi? Neden peki? Çünkü yöneticinin kızıyla yattın. Patricia Lashik, yirmi beş yaşında esmer hoş bir kadın. Onun kızı mıymış? Evet, annesinin evlenmeden önceki soyadını kullanıyor. Oh kahretsin, sanırım bu minik gizem çözüldü. Galiba öyle. Bir şeyler içelim mi, ne dersin?
Gözlerine bakarak öne eğiliyorsun. Tuvaletini kullanmam gerek. Aniden ayağa fırlayınca şaşkına dönüyorsun. Cevabını beklemeden koridorda ilerlemeye başlıyor. Aha, onu etkilemeyi kesinlikle başarıyorum. Döndüğünde ona güzel bir manzara sunmalıyım. Bunun için de kanepeye doğru eğileceğim. Yüzüstü uzanacağım. Kanepeye doğru eğileceğim. Bunu seçiyorum. Kanepeye doğru eğilerek poponu havada sallıyorsun. Ne? Nasıl bir eğilmek bu? Paul döndüğünde gördükleri karşısında gözleri fal taşı gibi açılıyor ve yüzü yanmaya başlıyor. Ah, bir şey düşürdüm sanırım. Bulmama yardım. Üzgünüm, gitmem gerek. Ani ve sert bir hamleyle topuğunun üzerinde dönerek kapıya koşuyor. Ama çantan, dosyalar. Onları kendini daha iyi hissettiğinde ofise getirirsin. Ne kadar zaman lazımsa o kadar izinlisin. Kapıya ulaşmak için apacık bir acele içinde çıktıktan sonra da ardına bile bakmıyor. Bu turu ben kazandım. Benimle sahada buluşmaktan daha iyisini yapmalıydı. Ama şimdi ne yaparsam yapayım avantajlı durumda. Çünkü kendimi onu düşünmekten alamıyorum. Buna devam edersek Paul sürekli kaçacak. Çünkü çalışanıyız. Yani bizimle herhangi bir şekilde flört edemez ve ilişki içine giremez. Bakalım devamında neler olacak. E, bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.